Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Berita. Bu videomda skinclub sitesini tanıtmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar, öncelikle nasıl para yatıracağınızdan bahsedeceğim. Artı kısmına basıyorsunuz siteye gelip. Buradan dilediğiniz yöntemi seç yatırabiliyorsunuz. En az iki dolar olmak şartıyla. Ödeme yöntemi olarak kartlı ödeme yöntemi var. C S G O item yatırma seçeneğiniz mevcut ve kripto para yatırabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Dilediğiniz yöntemi yatırabilirsiniz isterseniz. Sitemizde oyun modu olarak yükseltme, kasa savaşı, kasa açma tarzı modlar mevcut. Bedava kasa da alabiliyorsunuz. Bunu yapmak için arkadaşlar gördüğünüz gibi, e, X P kazanman lazım diyor. Yani seviye artması lazım diyor ve bedava kasa açabilirsin diyor. Sitemizde etkinlik modu da var arkadaşlar. Sürekli etkinlik geliyor. Bu sefer Copenhagen, Copenhagen, e, etkinliği mevcut. Nasıl puan kazanacağını ıvır zıvırı anlatıyor her şeyi sizlere. Mesela Marketplace var arkadaşlar. Bunun mantığı da etkinlik kasalarını açarak sizlere event pu-, yani etkinlik puanı veriyor. Bu puanları da dilerseniz kasa açabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Dilerseniz hediye bileti alıyorsunuz, bakiye alabiliyorsunuz. Ondan sonra item alabiliyorsunuz. Çekiliş yapıyor site sizlere. Çekilişlerde güzel fiyatlı oluyor arkadaşlar, katılabilirsiniz. Leaderboard yani, e, liderlik sıralaması. Burada adam gördüğünüz gibi seksen bir bin etkinlik puanı kazanmış. Böylece de güzel bir bıçak sahibi olabiliyor. Ve Major Pick'em yani arkadaşlar bildiğiniz gibi bu e-spor turnuvaları oluyor. Bu turnuvalarda hangi takımın mesela üst tura çıkacağını falan tahmin ediyorsunuz. Tahmin edince de güzel ödüller alıyorsunuz diye biliyorum. Sitede exchange modu da var. Diyelim kasa açtınız, beş dolarlık bir item'ınız var. Yazıyorsun abi buraya beş dolar. Burada gördüğün item'la değiştirebiliyorsun. Olayı bu. Onun dışında birçok kasa var arkadaşlar. Çeşitlilik çok fazla. Etkinlik kasası, siteye ait kasalar vesaire. Sizler dilerseniz siteyi deneyebilirsiniz. Zaten köklü bir site arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun o zaman. Beni bu dakikada izleyen herkese teşekkür ederim. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.